Of fakir ya, gene ne var be kardeşim? Arkadaşlar fakir işten çıkmış yanıma geliyormuş, neymiş çok önemliymiş. Of fakir var ya, kesin gene boş işler kovalıyor. Siz mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Sen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone. Hadi bakalım deadpies serisi videoyu beğenin ve yorumlara da arkadaşlar fakir boş yazın. <laughs> Fakir bir görsün arkadaşlar. Bu arada uzun zamandır dükkanı açmıyorum. Sebebi sinek kovalıyorum. Arkadaşlar dükkana müşteri gelmiyor ya. Vallahi ben anlamadım niye gelmiyor ama neyse dur bakalım arkaya bir fakir gelsin de ne yaptığını anlayacağız bakalım arkadaşlar. Aha vallahi fakir geliyor. Evet deadpies serisi fakir geliyor. Vallahi korna falan da çaldı. Nereye kardeşim?
Gir gir içeri gir birader.
Oğlum ne yapıyorsun manyak, yavaş. Delirdi lan bu, içeri daldı arkadaşlar. Ne yapıyorsun birader? Yani iş arabasını almışsın gelmişsin.
Birader çok önemli, hazine bulduk oğlum, hazine. Milyoner mezarı ile kardeşim evsiz mezarını patlatmamız lazım abicim.
Ne, milyoner mezarı ile evsiz mezarı mı? Vay canına arkadaşlar, fakir bir şeyler yine anlatıyor ama ne anlattığını gerçekten hiç anlamıyorum.
Çünkü kıtsın kıt. Ulan var ya birader, bende hazine haritası var bak.
Bu ne lan fakir? Bu çantayla kardeşim bu harita neyin nesi şimdi?
Haritada hazinenin yerleri var. Yani mezarların, mezarlarda hazine var. Birader derhal bunları bulmamız lazım.
Oğlum emin misin lan? Ben ondan sonra boşuna uğraşmayalım. Arkadaşlar sizce fakir doğru mu diyor?
Doğru diyorum. Gidelim ve şunları patlatalım birader. Ne dersin?
Tamam derim lan. Vallahi tamam derim. Harbiden tamam derim yani arkadaşlar. Bir dakika, bu çantada neler var? Silah koymuş fakir. Bu silah ne için? Oğlum bak, işin içinde silah varsa tehlikeli işler olur fakir. Oha kazmaya bak, nereden buldu bunu ya bu çocuk? Neyse kardeşim bak, işin içinde silah varsa vallahi tehlikeli işler olur. Bence hiç boş ver.
Sen bana bırak. Sen rahat ol birader. Zombiler koruyor mezarları muhtemelen.
Allah Allah, demek zombiler koruyor ha. Tamam lan gidelim o zaman. Hadi bineyim arkadaşlar da arabaya gidelim o zaman deadpies serisi. Şunu şöyle sırtıma alayım. Arabaya binelim ve gidelim.
Öyle yok. Arabasız birader. Arabayla gidersek zombiler anlar geldiğimizi.
Of fakir ya, nasıl ya? Arabayı bırakacak mıyız cidden?
Evet birader.
İyi kardeşim hadi gidelim o zaman. Ne tarafta bu şimdi? Ana bu yakınımızda ya lan. Fakir bu kardeşim nerede biliyor musun? Ben sana söyleyeyim hemen. Gel beni takip et.
Geliyorum birader, geliyorum, yürü. Devam et abicim he. Buradan böyle gideceğiz değil mi?
Aynen öyle kardeşim. Burası arkadaşlar yolun bittiği yer. Hatta dur burası değil, çok pardon. Bakın arkadaşlar tam şurada yolun bittiği bir yer var. Ağaçlara falan geliyor böyle arkadaşlar. Su var. Bakalım şimdi suyu bulmaya çalışacağım arkadaşlar elimizdeki haritadan. Evet yolun bittiği yer burası. Su da şuralarda bir yerlerde olmalı arkadaşlar. Evet gidiyoruz. Yolu bitiyor ve burada su başlıyor. Evet arkadaşlar haritada da aynen böyle diyor. Bakın su burada arkadaşlar. Tamam. Evet sudan şöyle gidersek arkadaşlar sanırım bulabiliriz deadpies ailesi. Dur bakalım.
Kardeşim var ya, ben sana inanıyorum. Sen bulursun birader. Bulursun. Anda orada lan.
Vallahi bulduk. Harita doğruyu söylüyor lan. Ama dur bir dakika oğlum, bir silah çekelim lan. Fakir ortalık çok karışık vallahi. Dur şunları da alalım arkadaşlar, tamamdır.
Birader ne olacak?
Hepsini indireceğim kardeşim. Ne olacak? O olacak yani.
Mecbur arkadaşlar. O zaman şunları şöyle indirmeye başlayalım bakalım arkadaşlar. Gelin bakalım buraya lan. He, şöyle şöyle arkaya, bunlar şöyle gördüğünüz gibi kolay lokma. Şu hatta Allah oğlum kolay lokma dedik arkadaşlar da. Vallahi arkadaşlar geliyorlar şöyle. Tamamdır, şunları şöyle işini bitirelim. Gel bakalım sen de gel. Senin işini bu kazmayla işini bitireceğim. Al bakalım.
Süpersin lan birader, vallahi bulduk dev mezar kardeşim bak.
Şimdi bu milyonerin dev mezarı mıymış ya? Anlayamadım vallahi ama anlayacağız. Dur bakalım arkadaşlar. Şöyle kazalım. Aha vallahi bir şeyler çıkıyor arkadaşlar. Tamam şöyle. Şöyle. Allah içeride biri var. Anam nefesim alıyor lan bu. Oha bir dakika, bu benim la. Arkadaşlar benim milyoner halim gördüğünüz gibi. Şunları şöyle kazalım arkadaşlar. Kazmaya devam edelim. Tamamdır. Şöyle açıyorum arkadaşlar mezarı. Şöyle kaz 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 kaz, tamamdır. Şunları da şöyle aldık mıydı arkadaşlar? Gördüğünüz gibi mezarı tamamen açtım deadpies ailesi. Vallahi arkadaşlar gördüğünüz gibi buradayız lan. Ne yapıyorsun aşağıda fakir?
Birader bir şeyler arıyorum, bu kadar mı ya bu mezar?
Bu kadar mı cidden? Ben bunun için mi bu zombileri öldürdüm? Allah'ım yarabbim arkadaşlar bu kadar olamaz ya. Bu kadar olamaz. Belki bir şey vardır, bir geçit vardır, bir şey vardır. Dur bakalım şöyle bakayım arkadaşlar. Şöyle kolunun altına falan bakıyorum ama galiba bir şey yok. Olamaz ya, olamaz. Arkadaşlar Allah lan nereye gidiyorum? Aa, bir dakika, bu ne lan? Fakir neredesin? Gördün mü burayı?
Lan evet birader, bir geçit var sanki değil mi?
He vallahi fakir sen bir gelsene ya.
Hadi lan oradan.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şöyle bir bak bakayım fakir nasıl aşağısı. Hadi bakalım inelim arkadaşlar aşağı şuradan şöyle. Fakir ittireceğim ama ittirilmiyor arkadaşlar. Bakın şöyle ittirebilirim fakir ha. Hadi kardeşim sen bir in aşağı, in aşağı bak kardeşim, hadi zorlama. Allah Allah indi vallahi.
Lan ooo buraya bak birader çabuk.
Tamam lan tamam, geliyorum bekle. Arkadaşlar inelim hemen aşağı, sabırsızlanıyorum. Aha vay canına. deadpies ailesi milyonerin yerine bakın. Arkadaşlar burada çok güzel yemekler var lan fakir.
Evet birader baksana ne güzel bir yere geldik lan.
Harbiden kardeşim acayip güzel bir yere geldik deadpies ailesi. Gördüğünüz gibi şunlardan birazcık yiyelim arkadaşlar. Evet burada bir tane daha böyle bir şey var. Bu neymiş? Aha ooo deadpies ailesi şuna bakın. Fakir mükemmel lan burası. Şunları alalım arkadaşlar. Vallahi fakirin dediği kadar altın varmış. Kardeşim.
Görebiliyorum, sen al topla onları, buraya bakıyorum, bir şeyler arıyorum birader.
Tamam kardeşim ara bakalım. Şunları şöyle toplayalım arkadaşlar. Tamamdır, şunları da alalım. Of of of, zenginlik var ya başa bela arkadaşlar ya. Ben zenginim şimdi, ne yapacaksam acaba bu kadar parayla. Şunları da alalım deadpies ailesi şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle ve şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Göreceğiz bunları da aldığımıza göre. Bir dakika şunu şöyle al. Şunları at, şunu şuraya koy. Çantanın içine şunların hepsini bir koyalım arkadaşlar ilk önce. Tamamdır. Bu çantayı tekrardan sırtımıza alıyoruz. Aa bir dakika, burada bir şeylik var. Bir dakika, bu ne Allah. Lan bu ne lan? Aa, bu vallahi bir şey iniyor buradan. Oo, araba koleksiyonu. deadpies ailesi şunun güzelliğine bakın. İçine bakayım. Vay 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 vay. İbreye bak be. Vitese bak, mükemmel.
Of arkadaşlar var ya süper süper. Ben bu kadar beklemiyordum ya. Vallahi billahi beklemiyordum. Abi bizim soygun yaptığımız araba bu. Aa bu da arkadaşlar onun bir farklı modeli. McLaren ikisi de. Bu başka bir şey arkadaşlar. Lotus'muş. Bu ne? Bu da McLaren'a benziyor ama daha farklı bir McLaren. Vallahi deadpies serisi zenginlik fena bir şey. Bunları şimdi çantaya koyamıyoruz. Bunları eve götüreceğiz ama birazdan. Şimdi asıl evsizin mezarını da bulmamız lazım. Fakir burası bu kadar kardeşim. Evsizin mezarını bulalım.
Hadi birader bulalım, o da zaten yakında.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi soldakindeysek şu tarafa doğru gitmemiz lazım. Su da şu taraftaysa aynen öyle, bu tarafa doğru gitmemiz lazım, suya doğru. Bakıyorum arkadaşlar. Evet bu tarafa doğru gitmemiz lazım sanki. Bakalım evsiz de bulabilecek miyiz?
İnşallah birader. Vallahi billahi oradan çıkanlar da benim haberin olsun oğlum.
Tamam lan tamam, ağlama, gel hadi gel. Evet arkadaşlar gidiyoruz valla. Oo devasa bir çöp kutusu var şurada. Bir dakika, zombiler gene var arkadaşlar tabii ki. Zombiler şart. O Allah'ın emri. Çöp kutusuna bak lan, bu çöp kutusunda ne var acaba? Şunların arkaya işini bitirelim. Gel gel gel, hop al bakalım, hop al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım. Oo demek öyle he. Alın lan sizi, alın sizi. Var ya mermi manyağı yapacağım oğlum. Gel gel gel, sen de tek şöyle hop kazmayı vurayım kafana, şöyle yarayım o kafanı bir, tamamdır.
Birader çöpte ne var acaba, hemen bakalım, dev çöp.
Bilmiyorum ki kardeşim, hadi bakalım bakalım arkadaşlar. Şimdi dev çöpten neler çıkacak deadpies ailesi. Gördüğünüz gibi dev çöpü açıyorum arkadaşlar. Bu ne? Bu ne? Oo arabalar çıktı. Paralar falan, baklava, karton, gazete, çay çıktı. Çayı ne yapayım oğlum? Poşet çay çıktı ve bir de şişe çıktı arkadaşlar. Evet bunu böyle koyuyorum arkadaşlar. Şöyle. Tamamdır. Bu böyle bir araba. Bu nasıl bir araba? Bu da böyle bir araba. Şu arabanın haline bak. Al binersin buna. Çok son model kardeşim ya.
He vallahi birader hatırı sayılır yani, dosta gider kardeşim.
Öyle kardeşim, tremeri 0 lira, değişeni yok, boyası yok, hiçbir şey yok. Var 10 numara 10.
Lan dalga mı geçiyorsun?
Yok lan ciddi söylüyorum. Tabi dalga geçiyorum manyak. Yine bu biraz iyiymiş de tekerleri falan patlak bunun da. Neyse arkaya biz de şurayı kazmaya başlayalım. Arkadaşlar mezar açmayı başardık. Bu da gördüğünüz gibi devasa fakire benziyor. Bakın bunda da böyle bir gizli geçit bir yer var mı? Anda kesin burası. Renginden belli. Bakalım arkadaşlar. Aa vallahi inebiliyoruz. Aa burası da böyle.
Ne var lan aşağıda, geliyorum.
Gelme, öcüler var.
Ne gelmiyorum lan o zaman, gelmiyorum gelmiyorum gelmiyorum.
Lan korkma fakir, şaka yaptım be oğlum, hadi gel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buralarda da böyle şeyler var. Burada bir şey var. Bu ne? Uy, çöp odası arkadaşlar. Bu ne lan, yemeklere bak. Arkadaşlar çok iğrenç bir odaymış ya. Buradan da bir değişik bir koku geliyor yani. Bir nevi biraz şişe benziyor.
<laughs> Sen seversin. Birader ne yapacağız?
Ne bileyim kardeşim işte ya. Belki şuralarda bir şeyler çıkar arkadaşlar. Harbi saçma sapan bir yere geldik. Bu ne? Hiçbir şey yok. Çöpte bakan burada da hiçbir şey yok. E bu ne? Ne var burada? O yok bu yok. Kardeşim ben burayı hiç sevmedim. Benimki daha iyi.
Allah Allah.
Tabi lan bu ne oğlum böyle saçma sapan, o yok bu yok, hiçbir şey yok, her taraftan bir şeyler akıyor. Ya git arkadaşlar, bu ne ya? Hiç beğenmedim arkadaşlar. Ben buradan çıkıyorum diyecektim. Fakir bunlar bize tuzak kurmuş.
Olamaz, ne yapacağız?
Bilmiyorum, geliyorlar. Arkadaşlar olamaz fakir. Yanıma gel lan, yanıma gel. Arkadaşlar fena geliyorlar valla. Fakir hızlı ol kardeşim, hızlı ol hızlı ol hızlı ol. Allah kahretsin.
Ne yapacağız lan, bir şey söyle birader, bir şey söyle.
Tamam gel yanıma gel, halledeceğim ben. Halledeceğim arkadaşlar, işlerini bitireceğim onların. Alın bakalım size şöyle. Gel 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 gel, hop al bakalım. Heh, gel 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 gel. Gel lan gel. Gel oğlum gel. Ağzını burnunu kırarım. Ağzını burnunu kırarım lan. Gel lan buraya arkadaşlar. Tamam şunu da şöyle işini bitireyim arkadaşlar. Hop pat pat. Hadi bakalım arkadaşlar. Burada işini bitirdim. Şunları da şöyle işini bitireyim arkadaşlar. Ulan var ya, zombiler ne kadar çoğalmış arkadaşlar. Bize var ya bunlar zaten tuzak kurdu. Belliydi. Belliydi böyle olacağı arkadaşlar. Şunun mermisini bir daha değiştireyim. Gel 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 hop. Hadi bakalım oğlum, görüşürüz. Şöyle arkadaşlar var ya, şuna bak, delik deşik ettim resmen.
Birader kaç kaç.
Kaçıyorum kardeşim, görmüyor musun? Yani kaçabildiğim kadar kaçıyorum arkadaşlar da ne yapayım? Heh, son bir tane mi kaldı? Son bir tane kaldı galiba arkaya. Yok, son bir tane kalmamış ama olsun, bitti sayılır. Şunların da şöyle işini bitirdikten sonra tamamdır arkadaşlar. Bakalım bitti mi? Bitti. O zaman biz de videonun sonuna gelelim. Sizler videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım sağ sol çıkan iki tane süper video tıklayın arkadaşlar. Onlar çok güzel videolar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz deadpies serisi. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Hadi bakalım deadpies serisi görüşürüz. Sağ sol çıkan iki tane süper video tıklayın. Onları da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Onlar da süper videolar dediğim gibi. Hadi bakalım, bildirimler için bay bay.